Evet Zeynep.
Efendim.
Ne yapıyorsun bakayım?
Video istiyorum.
<laughs> Video izliyorsun orada. Çıkalım mı yanına?
Gel buyurun.
Arkadaşlar burası Zeynep'in yatağı. Değil mi Zeynep?
Evet, yatağım.
Böyle üst katta bir yatağı var. Ranzanın üst kısmı Zeynep'e ait değil mi?
Evet.
Ne yapalım biliyor musun Zeynep şimdi?
Ne yapalım?
Çekmecemde neler var arkadaşlarımıza gösterelim. O video çok isteniyordu.
Tamam.
Hadi öyle bir şey yapalım. Hadi bakalım. Gel. Hangi çekmecenden başlayalım? Şimdi ansızın söyledim Zeynep'e.
Buralardan.
Bilmiyorum çekmeceleri ne durumda. Bazen topluyorlar, sonra bir daha karışıyor. Topluyorlar, bir daha karışıyor. Acaba en son karışık mı toplu mu? Hep birlikte göreceğiz.
Ablamınkini de göstereyim. <laughs>
Ablanınkini ablan göstersin. Sen seninkini göster.
Tamam.
Gösterecek mi? Arkadaşlar burası Zeynep'le Büşra'nın odası ve burası da kitaplıkları onların.
Kapı girişinde.
Önce kitaplıkta bir tane çekmece Zeynep'e ait.
Burası lol yazı.
LOL yazdığına göre tahmin edersiniz bunu eliyle yaptı, el işi kağıtlarıyla. Bu çekmece Zeynep'in, alttaki de Büşra'ya ait.
Arkası yapışkanlı simli kağıtlarla.
Bir de şuralarda var merdiven şeklinde. Çekmece yaptırmıştık onları. Bir de onları gösterecek size değil mi Zeynep?
Evet.
Evet, seni dinliyoruz şimdi. Çekmecede neler varmış bir bakalım.
Arkadaşlar burada ablamla bizim kalem kutumuz var.
Para, kumbara.
İçi hala dolu değil.
Kumbara. Kalem kutusu dedin.
Doğru, kumbara. İçinde bunlar var, para var.
Yanlış söyledi Zeynep. Kumbara. Her gün içine 1 lira, 1,5 lira civarında para atıyorlar değil mi?
Daha yeni başladık. Daha yeni başladık arkadaşlar. 2-3 gün falan olmuştur. Evet, bu bizim gece lambamız. Göstereyim. Böyle.
Çekmeceye girmeden önce çekmecenin dışındakilerini gösteriyor Zeynep.
Böyle yanıyor. Olmadı.
Bu gece lambaları.
Gece yanarken daha çok ışık veriyor ama sanırım.
Değil mi? Çok tatlı. Sevdiniz mi arkadaşlar siz de? Ay yıldız şeklinde. Severek aldık.
Sonra burada bir sincapımız var. Gözleri dönmüş sincapı görünce. Bak anne.
Fındığı görünce.
Doğru. Ceviz diyorum her şeyi. Tersinden diyorum bugün.
<laughs> Bugün Zeynep'i ansızın odasında kamerayı almaya başlayınca şaşırdı ne diyeceğini.
<laughs> Burada unicorn bataryamız var. Bu nereden gelmişti?
Banggood'dandı galiba.
Evet, Banggood. Banggood'dan geldi. Burada pembe çarşımdan gelen kalem.
Şimdi
Şurup kalem. Hap içer misin?
kapsül kalem değil mi o?
Evet, hap içer misin?
Yok, teşekkür ederim. Evet, hazırız çekmecende. Bakalım çekmecende neler var.
Bak.
En önemli
Bozuk fermuar. Hala saklıyorum bunu.
kısmı da düzgün mü dağınık mı?
Dağınık. Göster.
Şöyle görelim arkadaşlar.
En son toplamıştınız buraları. Ne oldu yine böyle? Savaş olmuş sanki burada.
Harp oldu.
Harp mı oldu? Evet, göster bakalım sırayla neler var.
<laughs> Fermuar var, bozuk fermuar.
Bozuk fermuarın ne işi varsa Zeynep'in çekmecesinde.
Bu ikisi benim değil, ablamın.
Yine bir dıydan kalmış kesin.
Ablamın.
Biliyorsunuz Zeynep dıylara çok meraklı. Kendi kendine bir şeyler yapmayı çok seviyor.
Bantlar var. Sonra tabii gene böyle <laughs> kendin yap. Normalde o şeydi, bir tane böyle bir tane küçük zarf gibi bir şeydi.
Bant mı onlar da?
Ben bunun üstüne renkli bantlarla sardım.
He, renkli bantlarla sardın. Anladım.
İçi de böyle.
He, anladım. Evet, devam edelim.
Yanları yapışkanlı, yapışık değildi ama.
Devam edelim. Başka neler var?
Burada gene bantlar var, renkli bantlar.
Ha, renkli renkli. Bunlar nereden gelmişti? Pembe çarşımdan mı gelmişti?
Hatırlamıyorum. <laughs> Renkli bandımız var. Zincirli farklı bir şey. Burada başka şöyle de kalpli var. Burada da ne oluyor bu?
Dudak nemlendiricisi.
Ha, evet, dudak nemlendiricisi var arkadaşlar. Bunu bize Ece TV <laughs> göndermişti. Bu benim ablamınkinde sade mavi şeklinde. Bunu dedim hemen aldım.
İki tane göndermişti. Birisi Büşra'nın, biri Zeynep'in.
Evet, bu pembe çarşımdan kalma.
Makaron değil mi?
Evet, makaron. Ve bunun içinde kumbaramı atarım diye ben 1 lira sakladım. <laughs> Mucize 1 lira.
1 lira. Makarondan ne çıktı? 1 lira çıktı.
1 lira. Ay.
Nereye? Kumbaraya.
Evet, ay kameraya çarptık oğlum. Attık. Devam.
Hadi bakalım.
Bu Woobox'tan. Woobox'tan çıktı.
Bu arada sizin kumbaranız var mı arkadaşlar?
Evet, yorumlara yazmayı unutmayın.
Kumbaraya evet para atıyor musunuz? Biriktiriyor musunuz?
Doğru.
Yoksa hep abur cubur mu alıyorsunuz? Gereksiz şeyler mi alıyorsunuz?
Ama biz biriktiriyoruz.
<laughs> Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Çok merak ediyoruz. Zeynep bir ara abur cubur alıyordu ama şimdi boşa harcamak istemiyor.
Doğru.
Biriktirmek istiyor. O yüzden kumbara aldılar o yüzden.
Burada defter var. Kendin yap defteri yaptım.
Evet, Zeynep'in kendisini yaptığı minik bir defter.
Kendi ellerimle yaptım. Bak ama buraları yapışmadı. O yüzden öyle ayrı duruyor.
Ama güzel olmuş biliyor musun?
Ben böyle küçük.
Renkli bantlarla kapladın değil mi dış kısmını?
Not defteri. Evet, bak böyle.
Evet, çok cici olmuş.
Sonra burada bir tane kalem var. Bu nereden? Bu pembe çarşımdan geldi.
Pembe çarşımdan olabilir bu da. Tükenmez kalem.
Yazıyor. Yeşil hem de. Şeymiş bu. Üstünde hangi renk? Mesela burada yeşil var. Kalemi de yeşil. Pembe varsa altında kalemi de pembe oluyormuş. Bu ne uhu? Uç. <laughs> Kalemler, silgiler, kalpler. <laughs>
Ay, bunu da sen yapmıştın değil mi?
Evet, yengeme vereceğim. Çaktırmayın yenge, sakın izleme.
Yengesi izlemesin bu videoyu.
Ay, sizi çok seviyorum yazdım.
Yengesine verecekmiş. İçine yazmış seni seviyorum bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler.
Zeynep, Gamze, Emre. Evet, bir şeyler bir şeyler. Bu ne? Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Neymiş?
<laughs> Bilmiyorum.
Ablana mı ait?
Evet, bana ait değil.
Ablanın çekmecesine o zaman. Başka bu ne?
Keçi.
Yine bir dıydan kalan keçe.
Maske yapacağım, maske. Uuu.
Zıp zıp top. Ondan sonra kalem kutu. İçinde bir şeyler var mı? Bayağı bir şeyler varmış içinde ha bunun da.
Kalem kutuyu niye kullanmıyorsun?
Bilmiyorum, kullanmıyorum.
Başka kalem kutusunu mu kullanıyorsun?
Bir sürü bir şeyler buldum, evet. Bir sürü bir şeyler. Selpak peçete.
Toka.
<laughs> Bu uç.
Uç, toka.
İçinde bir tane kalmış.
Ummadığımız şeyler de çıkıyor.
Tahta kalemi.
Burası toka yeri değil ama neyse.
<laughs> Fırça. Boya fırçası.
Ha, sulu boya fırçası. Tamam. Bu çekmeceye baktık.
Bu kadar.
Şimdi sıra diğer çekmecende. Neredeyse dolabı düşürecek Zeynep.
Burada karışık pek değil. Pek karışık değil.
Burası kitap koyduğu çekmecesi.
Bak göster yakından. Şunları boyadım. Boyadıklarımı göstereyim arkadaşlar hazır gelmişken. Bunu boyadım.
Aa evet. Şöyle. Şöyle Zeynep'in kitapçıdan aldığı güzel bir boyama kitabı var.
Böyle var.
Bunu çok seviyor ve arada boyuyor.
Bunu boyadım.
Boyadıkça Zeynep'in bu kitabı göstermesini istemiştiniz.
Bunları boyamadım zor diye. Kuşları boyadım. Hala boyuyorum. Daha bitirmedim.
Çok güzel olmuş hepsi.
Sonra bak burayı yengemle boyadık. Evet, burada kurdu boyadım tek başıma.
Çok tatlı. Evet, bu da çok güzel olmuş biliyor musun? Kurt mu bu?
Evet. Kurt ya da köpek, ikisinden biri.
Bu da benziyor.
Başka şunları boyamıştım.
Bu kadar galiba. Ha?
Dur şuralarda, ha şurada. Bunu da arkadaşlarım boyadı. Bunu da bunu da.
Ha, beraber boyadınız. Ne güzel olmuş.
Evet. Burayı ablam boyadı. <laughs> Sadece burayı ablam boyadı. Başka bir de şurası var.
Bunlar da çok güzel olmuş.
Hepsini daha bitirmedim. Hedefim bu kitabın hepsini bitirmek. Bitireceğim. Evet. Bunlar defter.
Neler var burada?
Sınavlarımız olduğu zaman annem bana soru yazıyor. Ben de hepsine kitaptan bakıyorum. Matematik kitabı var. Bu ablamın defteri. Bu da ablamın. Bu da ablamın.
Ablanın mı? Ablanın defteri burada ne geziyor?
<laughs> Bilmiyorum, burada duruyor.
Arasa bulamaz biliyor musun? Bazen defter arıyor bulamıyor. Birbirine karıştırıyorsunuz çekmeceleri değil mi?
Evet. Bu şey defterim. İsmini unuttum. Neydi? Drama. Müzik defterimle kitabım. Arkadaşlar Instagram hesabımıza takip etmeyi sakın unutmayın. Fenomen TV alt tire aynı burada yazdığı gibi Instagram'a yazarsanız Instagram hesabımıza girmiş olursunuz. Hadi videoya devam edelim. Evet, bu kadar.
Tamam, devam edelim ama bir de ablanın Instagram'ını söyleyelim değil mi? Büşra Yorulmaz 1.
Evet. Onu da buradan.
Ablasının, evet.
Bizimkini buradan, ablamınkini buradan.
Ablasının yani Büşra Yorulmaz'ın Instagram hesabını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi devam edelim bakalım. Şimdi burada fazla bir şey yok herhalde. Sadece defterleriniz ve kitaplarınız var. Ablanın defter kitapları da var. Tabii ki arayıp bulamadığı defter kitaplardır.
<laughs>
Tamam, bu kadar galiba.
Bu da var.
Çekmecesinde onlar vardı. Bu da mızıkası Zeynep'in. Hafta sonu pazar günü tatile gitmiştik.
Dün aldık.
Instagram'dan bizi takip edenler mutlaka görmüşlerdir.
Evet.
Dün aldık mızıka.
Burada Cumalı Kızık diye bir köy var.
Evet.
Turistik bir yer.
Cuma kıza gittik.
Turistik bir yer. Oraya gittik.
Orada bir sürü şey gördük. Koreliler gördük. Bir sürü Koreliler vardı orada.
Değil mi? Çok şirindiler. Koreli gençler vardı. Çok tatlıydılar.
Ama hiçbirinin konuştuklarından hiçbir şey anlamadım.
Tabii ki yabancı konuşuyorlar.
<laughs> Doğru, mantıklıca.
Ailecek kahvaltıya gitmiştik biz oraya.
Evet, Cuma kıza.
Oradan resimler de çekilip attı Büşra size.
Dedemle. Dedem, babam, annem, ablam, ben. 5 kişi gittik.
Instagram hesabımızı takip ederseniz bizim attığımız, gezdiğimiz yerlerin fotoğraflarını da görmüş olursunuz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Elindeki mızıkayı da Cumalı Kızık'tan aldı. Bir çalmaya çalış bakalım. Çalabiliyor musun?
<laughs> Araba kornası gibi olmuyor mu bak?
İşte bu kadar.
Ya da bisiklette şey yapıyorlar ya.
İşte bu kadar.
Yanaklarım büzülüp genişliyor bak. <laughs>
Neyse, Zeynep yeni aldı mızıkasını. Çalmaya çalışsın bakalım becerebilecek mi?
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Buradaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay. Ben de müzik çalmaya devam edeyim. Üste çıkayım.
Neyse, Zeynep yatağına çıksın, mızıka çalmasına devam etsin bakalım.
Evet, ya da video izleyeyim.
Birazdan okul saatin geldi ama okula hazırlanacaksın.
Doğru. <laughs>